İzledim Seni kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlar, bugün elimizde bir tane Casper MB50 EE1 yani bu şeyi. Hatta şöyle göstereyim ben. Şurada bakın, model MB50 EE1 yani MB50 diye geçiyor. Bunun klavyesi bozuk. Biz yeni klavye aldık. Onun değişimini yapacağız. Şöyle bilgisayarı hiçbir şekilde sökmenize gerek yok arkadaşlar. Şurada bakın mini tırnaklar vardır. Şurada bir bıçak yardım olabilir veya ince bir şey. Onu şey yaptığınızda arkadaşlar şuradan tırnaklardan tutuyorsunuz. Şu şekilde çıkardığınızda oradaki tırnakları attırdığınızda arkadaşlar klavye kendiliğinden gelecektir. Ve pardon, ondan önce arkadaşlar şöyle bunun arkada tek bir tane vida tutuyor. Hemen onu göstermeyi unuttum. Şurada ortadaki vidadır. KB yazıyor arkadaşlar. Yani keyboard. Onu söktüğümüzde bu vidayı aldıktan sonra, ben ilk etapta onu söylemeyi unuttum. Çok özür dilerim. Onu aldım mı direkt arkadaşlar klavye tırnaklar çıkardım mı çıkıyor. Ve şurada arkadaşlar şey vardır. Tırnakları klavyenin. Aleykümselam. Şunları çekip arkadaşlar çıkarttığınızda klavyeyi buradan bu şekilde alabilirsiniz. Şöyle yeni klavyemizde aynı buradan takıp tekrardan tırnakları yuvaya oturtturup arkadaşlar şöyle tamamen tırnakları takıp şuradan ilk etapta alttan klavyeyi yuvaya oturtturuyorsunuz. Hiçbir şekilde şey yapmadan arkadaşlar bakın şöyle bastırıyorsunuz ve klavyemiz tamamdır. Hatta şimdi ilk etapta şöyle yapalım. Klavyemizi çalışıp çalışmadığını bilgisayarımızı açıp test edelim. Evet, bakalım klavyemiz çalışacak mı? Hemen şuradan Wi-Fi deneyeceğim. Veya şöyle bir not defteri açıp Bakın ilk etapta takıldı ama o önemli değil. Şuradan Wi-Fi açalım bakalım açacak mı? Evet arkadaşlar bakın. Yani klavyemiz şu an sorunsuz bir şekilde çalıştı. Test ettik. Ya şu şekilde de arkadaşlar şöyle klavye test diye şey var. Bütün tuşların çalışıp çalışmadığını şey yapmak için bakın. Burada klavyeye bastığınızda burada sarı yanıyor. Buradan bu şekilde klavyenin bütün düğmelerini test edebilirsiniz. Umarım bu video faydalı olur. Kanala abone olursanız sevinirim. İyi günler.